Aramızdaki kardeşliğin kuvvetlenebilmesi için birbirimizin arkasından çekiştirmekten uzak durmamız gerekir. Birbirimizin kusur varsa biz onu telafi edeceğiz. Onun eksiğini kapatmaya çalışacağız. Men setara muslimen setarahullahu fid dünya vel ahire. Bir Müslümanın bir kusurunu bir Müslüm örtecek olursa Allah Azze ve Celle de onun ahiretteki kusurlarını örtecektir. El ahillau yevme izin ba'dum li ba'din aduvun illa muttakin. Kıyamette de baki olacak bir uhuvvettir ve kardeşliktir. Bakın, bir Müslüman öldükten sonra bile kardeşlerin eline teslim. Sadece dünyadayken değil, öldükten sonra seni Müslüman kardeşlerin yıkıyor. Seni Müslüman kardeşlerin kefenliyor. Senin seni sırtında taşıyorlar, seni kabre kadar götürüyorlar. Senin cenaze namazını kılıyorlar. Bu derecedeki uhuvvet önemli. Ve senin e, kabrine geldiklerinde senin cenaze namazını kılıyorlar. Ve senin için Allahümme gfir lehu, Allahümme arhamhu, Allahümme afi ve'fu anhu ve ekrim nuzule ve vessi' mudkhalehu. O cenaze namazında okunan dualar. Ey Allah'ım onu bağışla. Ey Allah'ım ona merhamet et. Ey Allah'ım ona afiyet ver. Ey Allah'ım onu bağışla, onu affet. Onun yerini güzel kıl, ona ikramda bulun. Sanki o ölmemiş de sen ölmüşsün onun yerine. O sıkıntıyı sanki sen çekiyormuşsun gibi öyle bir duanın edilmesi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman kabre konulduğu zaman şöyle der. İstagfiru li ahikum. Kardeşinize istiğfar edin. O kardeşinin günahı bağışlansın diye Allah Azze ve Celle dua edin. Ves'elû lehu tethbit. Onun sorulara düzgün bir şekilde cevap vermesi için Allah'tan isteyin. Ya Rabbi ona sebat ver deyin. Fe innehu'l âne yus'el. Çünkü şu an o kabirde sorguya çekilmiştir. Yani kardeşlik duygusu, şuuru bizim tasavvurumuzun çok çok daha üstünde olan bir tasavvurdur. Rabbim Azze ve Celle bunu hepimize nasip eylesin. <clears throat> Çünkü dediğimiz gibi bu imanın en köklü kulbu budur. اَوْثَقُ عُرَى الْاِيمَانِ الْحُبُّ فِاللّٰهِ وَالْبُغْضُ فِاللّٰهِ. İmanın kulplarının en kuvvetli bir kulpu Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir.
El muvalatu fillah vel hubbu fillah. Allah Azze ve Celle için dostluk kurmak, Allah Azze ve Celle uğrunda sevmek. Bir mümin kardeşinin başına bir dert mi geldi? Sen de o dert onun başından gidinceye kadar düşüneceksin, hüzünleneceksin. Aynı derdi yaşayacaksın. Ve Allah Azze ve Celle bu sevgiyi sadece ve sadece müminlere vermiştir. Kafirlerin hiçbirisinde böyle bir sevgi asla yoktur. Kardeşi için düşünen, kardeşi için çaba sarf eden, kardeşi için elinden geleni yapmaya çalışan, o derdi sıkıntısı gidinceye kadar hareket eden insanlara Allah Azze ve Celle sadece ve sadece müminlere bunu vermiştir. Çünkü mümini sadece mümin olan sever. Evet kardeşler, Rabbim Azze ve Celle hepimize bu kardeş duygusunu yerleştirsin. Hadis-i Şerif'te Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. وَمَا تَحَابَّ اثْنَانِ فِي اللّٰهِ تَعَالَى اِلَّا كَانَ أَفْضَلُهَا اَشَدُّهَا حُبًّا لِصَاحِبِهِ. İki kişi birbirini Allah için sevecek olursa, onların içinde hangisi diğer mümin kardeşini daha fazla seviyorsa bilsin ki o Allah katında en faziletli olanıdır. O ikisi arasında en faziletli olanıdır. Allah Azze ve Celle müminin derecesini daima arttırmak ister, yüceltmek ister. Bundan dolayı da dikkat ederseniz müminlerden bahsederken hep onlar birbirinin velisidir, onlar birbirlerinin dostlarıdır ifadesini kullanır. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Mümin erkek ve kadınlar birbirlerinin velileridir, dostlarıdır. Ama kafirlerden ve münafıklardan bahsederken Allah Azze ve Celle el munafikune vel munafikatu ba'duhum min ba'd buyurur. <clears throat> Onlar birbirlerindendir. Birbirleri arasında münafıklar <clears throat> birbirlerinden. Yani onların arasındaki dostluğa dostluk denmez. Hakiki dostluk müminlerin arasında olan bir dostluktur. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mar'u ma'a men ahabbe yuhşarul mar'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyurur. Bundan dolayı kişi arkadaşını güzel bir şekilde seçmesi gerekir. El mar'u ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil. Kişi kardeşinin dini üzeridir. Bundan dolayı kişi kiminle arkadaşlık kuracağına, kimi halil edineceğine, kimi kardeş edineceğine iyi baksın buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Bundan dolayı seçici olmak gerekir.
İbadetinde, Allah'ın emirlerini yerine getirmede, ilimde, Allah için çaba sarf etmede, Allah için koşturmada kim önde gitmeye çalışıyorsa onunla beraber arkadaşlık olacak. Niye? Onunla beraber arkadaşlığını sürdürecek. Niye? Kendisindeki eksikliklerini gördüğünden dolayı. La tusahib illa mu'minen. Sen sadece ve sadece ancak mümin olanla arkadaşlık kur. Arkadaş deyip geçmemek gerekir. Mümin öyle bir mümin oluyor ki aylarca, yıllarca birbirlerini görmüyorlar. Birbirleriyle irtibatı olmuyor. Bu nasıl kardeşlik duygusu bunlarda olacak? Nasıl bunların arasında bu sevgi devam etmiş olacak? <clears throat> Onun için mümine düşen nedir? Her fırsatta kendisini Müslümanların arasına atacak ve bizim aramızdaki o kardeşlik duygularının azalmasının sebebi oturup kalkmış olduğumuz ortamlarda Allah Azze ve Celle'nin zikrinin az olmasından dolayıdır. Allah Azze ve Celle'nin zikrinin az olması fuzuli ve malayanilere çokça daldığımızdan dolayı Allah Azze ve Celle o insanların arasına kaynaşma değil kasvet atar. Allah Azze ve Celle onların arasına bir kalplerinde kararma atar. Senin söylemiş olduğun bir söz Allah için faydalıysa söyle, yoksa susacaksın. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Allah ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Ve müminlerin kendi aralarında da dargın, dargınlığın olmasını da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. La yehillu li mu'minin en yehcura ahahu fevka selâse leyalin. Bir müminin bir mümin kardeşini üç günden daha fazla terk etmesi ona helal olmaz. Yeltekiyani feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ ve hayruhumâ ellezî yebde'u bisselam. Onlar birbirleriyle karşılaşırlar. Karşılaştıklarında o ondan yüz çevirir, o ondan yüz çevirir. Bunlar içerisinde en hayırlı olanı selama ilk önce başlayan kişidir.